Bravo kediler, bravo. Bak, yeni kuru mama denemelerimiz devam ediyor. Bak, Mito diye premium modeliymiş bak. Chicken tavuklu adult cat food. Bak, yetişkin kedi maması. Tam ve dengeli tavuklu. Bak, chicken. Premium. Bravo, bak onu deneyeceğiz bak. 1 kiloluk bak. Şimdi onu deneyeceğiz. Güzel gözüküyor. Mito. İsmi de Mito. Çiko Çiko Mito. Bravo kedi Mito. Gördün mü? Mito. Bakacağız şimdi. Açacağız, bakacağız. Kuru mama incelemeleri gibi. Anladın mı? Gorgeous.